Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta hayvanları çalacağız. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Oo, burası benim çiftliğim mi acaba? Hangi hayvanları çalsam? Arkadaşlar hayvanları çalmam lazım. Buraya giremiyor muyum? Abi benim buraya girmem lazım. Aa! Şaplak attı bana, görüyor musun? Kız ben sana sormaz mıyım kız? Kız ben sana sormaz mıyım? Yarasamla gideyim de. Param yok ki, param yok. Kız seni alabilirim herhalde ben ya. Kapibara. Kapibarayı aldın mı? Vallahi döverim ha. Vallahi döverim ha. Şuna bak bana ne yaptı ya. Ya benim hiç yok. Al bunu, hemen al. Çal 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 çal. Sorry dostum. Sorry. Sorry. Geliyor. Allah! Arkadaşlar. Ya ben kalıcı kitlemek istiyorum ama çok paraymış ya. Geldi ya bu kız. Gel gel. Gel de bir indireyim beynine. Senden çok para kazanmam lazım yavrucuğum. Ya ben kalıcı kitlemek istiyorum ya. Ne kadar? Çokmuş ya. Çok fazla be. Gideyim şuralardan bir şey çalayım. Gel koyuncum. Para yok, çiftliğe git. Seni alayım ya ama ya. Kiminkiler açık. Şunu da alayım bari. Şunu da çalayım tavuğu, ne yapayım? Koş koş koş, geliyor. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Allah! Geldi vallahi, kapıyı kilitleyeyim de görsem bir. Kilitle. Alamadı. Niye alamadın kız? Gitmem lazım. Domuzcuk gel seni bir satın alayım, gir içeri. Bakıyorum arkadaşlar başka. Kimler var? Bunu da alayım hadi gel. Şimdi sizi biraz coşturmam lazım gençler. Şöyle biraz çalışın. Çalışın bakayım. Çalışın canlarım. Vallahi soracağım onlara. Bu ne? Dol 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 neymiş öyle? Çalmam lazım. Birilerinden bir şeyler. Abla senin hayvan hep çalıyor mu? <laughs> Allah! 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 Dövecek beni, dövecek, dövecek. Girdim, özür dilerim. Allah Allah, çabuk kitle, çabuk kitle. Gelemedi. Bu abla <laughs> ablaya inanılmaz sinir oldu bana var ya arkadaşlar. Ama benimkiler de hep kötü biliyor musun yani? Abla var ya benden nefret ediyor. Ay şunu alsam çok iyi olur. Git gitti. Gel gel. Paramız yok. Benim birilerinden bir şeyler aşırmam lazım.
Aşırmam lazım. Şunu alayım. Kız koş kız. Kız koş kız. Benim açıldıysa her şeyimi çalmış demektir bu kız. Anam! Anam! Bunun muymuş bu? Bunun muymuş? Gel sen bana. Seni ben alacağım şimdi. Yürü bana git. Allah'ın belaları ya. Kız koş. Kız koş. Allah. Kimse gelmeden. Seri seri. Bari mesela böyle yapmasam da toplasam. O ne kadar Robux sanki. Bu ne? Etkileşime geç. Ha benim niye Robux'um yok? Bitmiş ya benim Robux'lar. Arkadaşlar ben nasıl yeneceğim bunları? Şunları satmak istiyorum ya. Bunlar bana hiçbir şey kazandırmıyor aslında. Satsam ne kadar para kazanırım ki? Sonuçta bunlar bana ait değildi yani. Mesela bunu sat abi. Bu tavuk ne ya? Tavuğun varlığıyla yokluğu bir zaten. Yani haksız mıyım? Mesela bak şu nadir kedi nadirim iyi yani. Hemen ilerlemeliyim bu arada. Seni alıyorum. Ne olur alabilir miyim seni? Geç. Domuz istemem. Koyun da istemem. Bakıyorum kimler geliyor. Bak bak oraya geçmiş bile. Nadirleri alıyor, görüyor musun? Çekil oradan. Bu neymiş? Epic. Epic'i de alabilir. Epic'i boş ver. Neyi dikizliyorsun Quentin? Çık git şuradan. <laughs> Gel gel. <laughs> Çekil oradan be. Bunu ben alacağım. Çekil. Oksoğutu aldı bak. İndiririm beynine senin. Seni indiririm, o bana gelecek. Bu Allah kahretsin, para yokmuş. Oksoğut alamadık, görüyor musun? Bu arada 3, 4, 5 Allah aşkına koş. Koş seri koş seri. Şu paraları kazanarak koşsan çok iyi olacak. Oksolot gidiyor çünkü. Oksolot gitti, koş. Ya puh gitti Oksolot senin yüzünden ya. Şunu al şunu. Puh Allah seni. Senin yüzünden kaçırdım. Gel gel gel, arı gelsin. Çalışın aslanlarım. Arı iyiymiş valla. Valla arı çok iyiydi. Bu arıyı da alalım yine. Arıyı çalışıyor. Buna para yok. Çiftliğe git çiftliğe. Bir şey diyeceğim. Açık olan var mı yerler yok. Kesin o yandaki bütün sınırsız almıştır arkadaşlar. İnanıyorum ki. Evet aferin canlarım. Çalışın çalışın canlarım. Böyle güzel güzel çalışın. Aferin tatlılarım benim. Kitle kitle. Haydi bakalım bir şeyler yakalamalıyız. Ne alabiliriz arkadaşlar? Bak aldı gitti, götürüyor musun? Görüyor musun? Ben şunu alayım mı? Tek boynuz atı. Puh, para yok. Lamayı alayım. Lamaya da para yok. Ay seni almam lazım. Seni alabilir miyim? Ya nasıl para yok ya? Kız sen bana gel kedicik. Ya insanların parası var, görüyor musun? Ya bir bekler misin kedicik?
Yani yine bu da iyi kazandırıyor, görüyorsun. Şu bak, bu da iyiymiş saatte. Para yok. Kız. Kız seni indiririm var ya beynine. Beynine indiririm seni. Gel gel lan. Gel lan. Gel lan. Onda şaplak var ya. <gasps> Arkadaşlar onda şaplak varmış. Ben gideyim. Allah, benimki açıldı mı? Deme. Deme, benim şeyi inşallah açılmamıştır. Vallahi anam diyeyim, anam diyeyim, anam diyeyim, anam diyeyim. Kapıları seri kapa dayı. Bu arada benim bir şeyim çalınmış. Çalınmamış, iyi. Çalındı sandım. Vallahi indirirdim beyninize. Eğer bir şeylerim çalınsaydı indirirdim. Geliyorum. Ay kurbağa gel sen bana. Nadirmişsin sen. Sen iyi kazandırırsın. Yok mu? Çiftliğin dolu. Aa, çiftliğim dolu olmamalı ama. Şu domuzları satma vakti geldi artık. Arkadaşlar. Domuzlar bana hiç para kazandırmıyor çünkü sıfır yani. Domuzcum seni satıyorum yavrum. Hadi git bakalım. Şunu alma. Ay, ayı kedisi gel. Allah seni, para yokmuş. Ne kadar para lazımdı ona? Ben şu domuzları bir satayım. Ya bu domuzlar bana kazandırmıyor abi ya. Hadi iki tane satalım da belki kazandırır bir şeyler. Şunların ben bir paralarını toplayayım da gideyim. Nadir hayvan bulmam lazım ya. Kız gel sen bana ya. Aferin kız. Kaplumbağa. Çalışın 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 aslanlarım. Aferin. Hadi. Ana. Ana. Kapibara. <laughs> Kapibara. Headshot attı ya, headshot. Gitmem lazım çünkü. Lan kapibara. <laughs> Ne sen ne sinirli bir insanmışsın öyle. Neyse sen gel hadi çalış biraz. Madem öyle para kazandırın arkadaşlar. Kapıyı kilitle kız. Kitle kitle kitle. Oo. Bu arada paracıklarım güzel oldu. Ama işin kötü tarafı şu ki. Hiç güzel. Ya ben bir döveyim mi? Ha? Beni az önce tokat manyağı yaptın. Ha? Döveyim mi seni? Allah'ın belası. Allah'ın belası. <laughs> Yanlışlıkla tavuk aldım onun yüzünden. Embesil. Aa, bana ne yapmış bu? Allah kahretsin kapibara. Ana! Arkadaşlar kapibaraya hiç bulaşmamalıymışım. Aboli, kapibaraya hiç bulaşma. <laughs> Düşman çok fena bir düşman gerçekten. Allah bundan korusun bizi. Fazla Robux var ve beni bekliyor. Bak bir şeylerimi çalacak seri. Seri seri. Beni bekliyor orada.
Ne bekliyorsun lan? Ayı pençesi koymuş. <laughs> İte bak ite. Ayı pençesi koymuş ya. Tam düşman edindik bunu. Puh. Gel gel gel. Gel lan gel. Gel lan. Gel lan. <laughs> Kapibarayla yandık. İşimiz var valla. Parası bol herhalde onun. Sürekli bir sürü Robux'lar almış. Bak beni buraya hapsetmiş. Bak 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 beni hapsetmiş bak. <laughs> Bunun yeri düşmanı benim, ne yapacağız? Korkuyorum. Arkadaşlar. Bak orada bekliyor mu? Paramı kazanırım ben de hazır buradayken. Ayı kapanı koyması gerçekten inanılmaz bir seviye. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hemen gelebilir. Hemen gelebilir. Seri kitle. Seri kitle. Vallahi gelebilir yani. Ne oldu Maymune? O kesin sınırsız şey almıştır. Kalıcı kitlemeyi almıştır. Net. Ben neredesin? Gel lan! Gel lan! Puhu! Kapıyı kilitlerse yandık demektir. <laughs> Koş seri koş. Ya bir git kızım. Kızım git şuradan. Yerime geldim. Yerime yurduma. Ay çok kötü düşman edindim ben bunları arkadaşlar. Şu çocuktan da bir şeyler çalabilirdim bu arada. Hiçbir şey alamıyorum bunlar yüzünden. Herkes beni düşman etti herkes. Dostlar. Lan yürü git. Yürü git lan, yürü git. <laughs> Arkadaşlar imdat. İmdat. Öldüm mü, ne oldu? Kafam sıkıştı burada. Ya kafam sıkıştı benim burada. Ya bu çocuğun ne suçu vardı bu arada? Ha? Allah'ın belası. Bak beni şey yumruğu yaptı bak. Ana beni araya aldı bunlar. Nasıl çıkacağız? Her şeyimi çalacaklar, her şeyimi. Ne olur çıkayım. Lütfen. Ben seni dövmez miyim? Ben seni dövmez miyim? Vay pislik, vay Sophie. Vay Sophie var. Vay Sophie. Vay Sophie vay vay. Vay Sophie. Seni dövmez miyim Sophie? Sophie seni dövmez miyim Sophie? Sophie Allah belanı versin. Senin yüzünden her şeyim çalınacak Sophie. Sophie gel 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 gel. Gel Sophie gel. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası gel. Gel Allah'ın cezası gel. Gel lan. Gel lan. Kaplumbağamı çalıyorlar, kaplumbağamı. Allah kahretsin sizi. Çıkamıyor muyum? Sizi şimdi ben sizi şimdi dövmez miyim? Vay pislik vay. Vay pislik vay. Allah'ın cezası. Kaplumbağamı çaldı ya. Vay pislik vay. Sizi ben var ya. Gel. Ne su dolu çiftliğim. Bir de ayı tuzağı koymuş ya. Çaldı ya çiftliğimi. Nasıl dolu çiftliğim? Ha? Sat şunu sat. İstemiyorum bu tavuğu. Hayır ya. Şu kapibara bana gelmeli. Vay pislik.
Arı bana gelmeli. Anam kaç Allah aşkına gelmesin. Bunlar inanılmaz düşmanca oynuyor. İnanılmaz düşmanca oynuyor yani. Aman diyeyim arkadaşlar. Seri koş, seri koş. Kapını kapat. Allah'ım lanet olasıcalar. Çaldılar mı benim şeyimi, ne yaptılar? Of. Var ya canımdan bezdirdiniz ha. Vallahi canımdan bezdirdiniz. Arkadaşlar inat ettim. Bunlara soracağım. 6 5 şu ejderhayı çalacağım sizden var ya ben. Sophie hala buradasın Sophie. Ben bir kapayım da şu kapılarımı. Gitmişler. Gidiyorum ben de arkadaşlar. Tamam mı? Bir sonraki oyunumuzda bunun devamı gelecek. Robux'ları alıp alıp bunların bütün evcil hayvanlarını çalmazsam. Benim adım Sibel değil, hadi bakalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Bekleyin.